Merhaba. Dünyanın neresinden bizi izliyorsunuz? Şu an bu videoyu hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü bu kanalın en güzel yanlarından biri dünyanın dört bir yanından gelen izleyicilerin aynı konularda buluşması. Şimdi size çok çarpıcı bir şey soracağım. Hiç hayatınızda öyle bir insan oldu mu ki, size hayran gibi davranırken aslında sizin yerinizde olmayı istediğini hissettiniz? Belki iş arkadaşınız, belki bir akrabanız, belki de çok yakın olduğunuz bir partneriniz. Onların bakışlarında gizli bir kıskançlık, davranışlarında görünmez bir rekabet sezmiş olabilirsiniz. İşte bugün Jung'un felsefesinden yola çıkarak bu soruya cevap arayacağız. Bir narsist neden sizinle yer değiştirmek ister? Ve inanın bana, bu sorunun cevabı sadece narsisti anlamak için değil, aynı zamanda kendinizi daha derinden tanımak için de çok önemli. Hazırsanız başlayalım. Carl Gustav Jung, insan ruhunu üç temel kavramla açıklıyordu. Persona, gölge ve benlik. Persona dış dünyaya gösterdiğimiz maske. Gölge, bastırdığımız, kabul etmediğimiz karanlık yönlerimiz. Benlik ise bütün bunların ötesinde en derin özümüz. Bir narsistin en büyük sorunu şudur: o kendi gölgesiyle yüzleşmekten kaçar. Yetersizliklerini, korkularını, kırılganlıklarını görmezden gelir. Ama bilinçaltı bu boşluğu doldurmak ister. Ve işte tam da bu noktada devreye siz girersiniz. Çünkü narsist, sizin kişiliğinizde kendi bastırdığı yönlerini görür. Kendi içinde eksik olanı sizde fark eder. Bu yüzden aslında sizinle yer değiştirmek ister. Bir narsist, çoğu zaman çocuklukta yaşadığı travmaların, sevgisizliğin ya da koşullu sevginin ürünüdür. Düşünün, küçük bir çocuk sürekli eleştirilmiş, değersiz hissettirilmiş. Bu çocuk büyüdüğünde dışarıya güçlü ve kusursuz bir persona yansıtır. Ama içeride hala o yaralı çocuk vardır. Jung der ki, insanın görmezden geldiği şey sonunda onun kaderi olur. Narsistin görmezden geldiği şey kendi kırılganlığıdır. Ama bu kırılganlığı sizin özgürlüğünüzde, sizin içsel gücünüzde fark eder. Ve işte o an sizin yerinizde olmak ister. Çünkü sizde göremediği bir bütünlük vardır. Şimdi biraz gerçek hayata inelim. Bir iş yerinde olduğunuzu düşünün. Siz başarıya ulaştığınızda bir narsist önce sizi över gibi yapar. Ne kadar iyi yaptın der ama hemen arkasından sizin başarınızı küçümseyecek bir söz ekler. Çünkü için için sizinle yer değiştirmek ister, bir aile ortamında. Belki bir akrabanız sürekli sizin seçimlerinizi eleştirir. Ama dikkat edin, aslında sizin gibi cesur olmayı arzuluyordur. Romantik ilişkilerde ise daha açıktır. Narsist partner sizin özgüveninizden büyülenir. Ama bir süre sonra bu özgüveni kıskanmaya başlar. Çünkü kendisi içten içe kırılgandır. Her seferinde sizin sahip olduğunuz şeyi ister.
Ama onu doğrudan istemek yerine sizi değersizleştirerek, küçülterek almaya çalışır. Peki biz ne yapabiliriz? Jung'a göre narsistlerle başa çıkmanın en önemli yolu kendi gölgemizle yüzleşmektir. Çünkü ancak kendi içimizde bütün olduğumuzda dışarıdan gelen bu saldırılar bizi sarsmaz. Rüyalarınızı analiz edin. Rüyalar bilinçaltının diliyle size ipuçları verir. Günlük tutun. Duygularınızı yazmak gölgenizi görünür kılar. Farkındalık pratiği yapın. Her gün kendinize şunu sorun. Bu duygu bana mı ait? Yoksa başkasının gölgesinden mi geldi? Böylece narsistin sizinle yer değiştirme isteğini bir saldırı gibi değil, aslında onun içsel eksikliğinin dışa vurumu gibi görmeye başlarsınız. Narsist sizden enerji almak isteyebilir. Ama unutmayın, enerjiyi ancak siz izin verirseniz alabilir. Kendi benliğinizle bağ kurduğunuzda sizin ışığınız sönmez. Jung'un bireyleşme süreci dediği şey işte tam olarak budur. Kendinizi tanımak, gölgenizi kabul etmek, içsel bütünlüğe ulaşmak. Bu noktada narsist artık sizi kontrol edemez. Çünkü sizinle yer değiştirmek yerine kendi yaralarıyla yüzleşmek zorunda kalır. Şimdi sizlere soruyorum. Hayatınızda hiç böyle bir narsistle karşılaştınız mı? Sizin yerinizde olmak istediğini, size özenip aynı anda sizi küçümsediğini hissettiniz mi? Yorumlara mutlaka yazın. Unutmayın, bu tür videolarla amacımız hem Jung'un felsefesini daha iyi anlamak, hem de kendi hayatlarımızdaki görünmez dinamikleri fark etmek. Eğer bu yolculuğa birlikte devam etmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada hem psikolojiyi hem de insan ruhunun derinliklerini birlikte keşfedeceğiz. Evrensel bir farkındalık yaratmak için lütfen bu videoyu hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki